6 Şubat 2023'te Türkiye çok büyük bir yıkım ve acıyla uyandı. Ve bunun akabinde de Türkiye yine çok büyük bir kenetlenme ve birleşmeye şahit oldu. Biz bütün bu deprem ve sonrasını konuşmak için Tavşanlı Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Furkan Dinçer'le birlikteyiz. Önce sizi tanıyabilir miyim?
1990 Tavşanlı doğumlu, evli ve iki çocuk babasıyım. Bir senedir de Tavşanlı Belediye Başkan Yardımcılığı görevini üstlenmekteyim.
6 Şubat gününde uyandığımızda büyük bir deprem haberiyle çalkalandı bütün ülke. Tavşanlı Belediyesi de anında tepki verdi. Siz o günü bize anlatabilir misiniz? O günün sabahında neler yaşandı?
O gün belediyeye gelmeden önce zaten bunun haberini biz almıştık ve belediyeye geldiğimizde yönetimimizle birlikte toplandığımızda anında reaksiyon göstermek adına Tavşanlı Belediye pasajımızda bulunan yardım toplama merkezini açtık ve ekiplerimizi bir an önce orada görevlendirdik. Görev paylaşımını yaptıktan sonra daha sonrasında zaten kaymakamlıkla birlikte yürüttüğümüz bu organizasyon için bir görev paylaşımı da orada yaptık. Hızlı bir reaksiyon gösterip elhamdülillah halkımızla birlikte güzel çalışmalar yürüttük.
Tavşanlı Belediyesi'nin bir yardım merkezi var belediyenin arka kısmında. Burası faal olarak zaten kullanılmıştı. Orasının kullanıma açılma aşamasında neler yaşandı? Nasıl karar verildi ve neler yapıldı orada?
Zaten halkımızın ayağı oraya bir şekilde alışkın olduğu için daha önceki afetlerde ya da normal rutin devam eden yardım kampanyalarında genelde biz orayı açtığımız için bir an önce hem merkezi olması hasebiyle hem de insanlarımızın ayak alışkanlıkları olduğu için orayı açtık ve sonrasında işte bizim Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğümüz ve Gençlik Hizmetleri Müdürlüğümüz bünyesinde çalışan personellerimizi orada görevlendirdik. Daha sonrasında zaten kaymakamlıkta yapılan toplantı neticesinde de bu şekilde karar alındı ve bir baktık ki sonrasında her taraf genç olmuş. Gençlerle bu organizasyonu yürüttük.
Koordinenin başında sürekli siz bulundunuz. Kaç gün kadar sürdü bu koordinasyon?
Bu koordinasyon ilk başlarda 3 hafta sürdü. Daha sonrasında biz zaten daha nizami ve daha büyük bir depoya ihtiyacımız olduğu kanaatine vardık. Çünkü ilk başlarda bölgeye gönderdiğimiz araçlarda her ne kadar bölgedeki arkadaşlarla iletişime geçip ne ihtiyaçları varsa nokta atışı yapsak da sonrasında ihtiyaca binaen direkt küçük araçlarla sevk etmek adına bir depolama alanı oluşturduk. 3 haftanın sonunda da İstasyon Mahallesi düğün salonumuzdaki yardım merkezinde toplamaya devam ettik.
Gördüğümüz kadarıyla burada ve İstasyon Mahallesi'ndeki alanda çok fazla genç vardı. Bizim eleştirdiğimiz Z kuşağı dediğimiz o gençlerin çalışma azimlerini biraz bize anlatabilir misiniz? Sıkıldılar mı, bunaldılar mı?
Z kuşağı aslında ben hiçbir zaman katılmadım böyle bir kavrama, böyle bir tabire. Hiçbir zaman ben onların Z kuşağı diye ötekileştirilmesi taraftarı olmadım. Her zaman umutluydum ve elhamdülillah onlar da o kavramı çıkaran insanlara güzel bir ders ve örnek olduklarını düşünüyorum. Böyle olmadıklarını, bu tezi çürüttüklerini düşünüyorum. Sabah 8.30'da ben gittiğimde yardım toplama merkezine hiç kimseye çağrı yapmadan, hiçbir gencimize sen gel sen gel demeden yüzlerce gencimizi orada görmek bizleri onurlandırdı, gururlandırdı ve geleceğe dair ümitlerimizi yeşertti.
Deprem bölgesine gönderilen yardımlarla ilgili medyada çok fazla haber işittik. İşte yol kenarına dökülmüş gibi. Sizin o bölgede irtibatta olduğunuz birileri var mıydı? Yardımlar heba oldu mu?
Yardımların heba olması konusunda hiçbir tereddütümüz olmadı bizim. Bizim gönderdiğimiz bütün malzemelerde, gerek gıda, gerek kıyafet, gerekse battaniyelerde oradaki arkadaşlarımızla, AFAD Genel Merkezi ile, AFAD'daki koordinasyon birimleriyle, Kızılay'la sürekli irtibat halindeydik ve bölgemize bizden giden arkadaşlarla da sürekli irtibat halindeydik. Bunun yanı sıra bölgedeki her bölge için oluşturulan WhatsApp gruplarında bizim AFAD Koordinasyon Merkezimizdeki arkadaşlarımız da yer aldıkları için nokta atışı bizzat oraya iletişim numaralarını da vermek şartıyla şoförlerimize, gönüllü şoförlerimize adrese teslim gönderdik. Ne bir ekmeğimiz, ne bir suyumuz, ne de bir kıyafetimiz ziyan olma ihtimali zerre kadar olmadı.
Şimdi zaman zaman sosyal medyadan, zaman zaman da hoparlörlerden neye ihtiyaç varsa ilan ediliyordu. Hiç şöyle düşündünüz mü? Şimdi böyle bir şey istiyoruz ama gelir mi gelmez mi? Halk ne düşünür?
Hiç öyle bir tereddütte bulunmadık. Çünkü elhamdülillah birinci günün sonunda, yardım toplamaya başladığımızdan bu yana birinci günün sonunda bütün mağazalarımızdaki, Tavşan'daki mağazalarımızdaki battaniyelerin tükendiğini ve vatandaşların ellerinden geldiğince kimi az kimi çok hiç fark etmez stokları tükettiğini duyunca bizim bu konuda tereddütümüz ortadan kalktı. Hangi çağrıda bulunursak bulunalım, hangi kalemi istersek isteyelim, vatandaşlarımız bu konuda sürekli takip ettiler. Belediyemizin sayfasından ihtiyaca binaen bizim çağrılarımıza kulak verdiler ve buna göre yardımlarını gönderdiler.
Tavşanlı'dan toplamda kaç tır malzeme gönderildi, gönderilmeye devam ediyor mu? Nakdi bağışlarda nasıl değerlendirildi?
Nakdi bağışları şöyle değerlendirdik biz. Yaşlarımız, örnek veriyorum, mobil bankacılık kullanmayan yaşlarımız için küçük bir masa oluşturduk. Bu masamızda da o vatandaşlarımızın bir şekilde AFAD'a göndermesi noktasında onlara yardımcı olmaya çalıştık. Bunun yanı sıra oradan ihtiyacımız olan malzemelerin tedariklerinde bazılarında sorun yaşadığımız için örnek veriyorum soba. Biz bu sobaları orada nakit yardım topladığımız nakitlerden çözmeye çalıştık ve aşağı yukarı 500'e yakın sobamızı deprem bölgesine gönderdik. Sonrasında ihtiyaca binaen tekrar bir soba ihtiyacı oldu. Bir yaklaşık 300 kadar da o zaman gönderdik. 800'e yakın bir sobamızı bu nakdi yardımlardan bölgemize ulaştırmış olduk.
Kaç tır oldu toplamda?
Toplamda 40'ı tamamı gıda kolisi olmak şartıyla ortalama 140 tır bölgemize intikal etti.
Hangi kurumlarla işbirliği yaptınız? Kızılay veya diğer kaymakamlık, sivil toplum kuruluşları?
Zaten bu organizasyonu biz kaymakamlıkla birlikte yürüttüğümüz için Kaymakamlık Sosyal Yardımlaşma ve Vakıf Müdürlüğü, daha sonrasında bütün kuruluşların, kurumlarımız, işte İlçe Tarım, İlçe Sağlık Müdürlüğü ve aklıma gelmeyen bütün kurumlarla işbirliği yaptık. Her biri özverili bir şekilde sağ olsunlar bu konuya destek verdiler. Ayrıca STK'lar noktasında Kızılay, Çare Derneği, Hayırlı Hizmetler Vakfı, Şura Vakfı, TÜGVA, yani aklıma gelmeyen Tavşanlı'da aktif veya olmayan bütün sivil toplum kuruluşları bu çağrıya kulak verdiler. Hiçbir parti gözetmeksizin, hiçbir STK gözetmeksizin bu konuda omuz omuza, el ele güzel bir organizasyon yürüttüğümüzü düşünüyorum.
Bir gün ekmek toplandı, duyurusu yapıldı. Devasa bir ekmek toplama faaliyeti gerçekleştirildi. Bize biraz anlatabilir misiniz süreci?
Yönetimimiz olarak buna karar verdiğimizde, ekmek çağrısına, ekmek seferberliğine çıkmaya karar verdiğimizde 20 bin olarak yola çıkmıştık biz ama sonrasında öyle yani 30 bin ya da 40 bini bulur gene bizim vatandaşlarımız duyarlıdır dedik. Ama hiç tahmin etmediğimiz çılgın devasa bir rakama ulaştı bu. Gerek fırıncılarımızın kendi bünyelerinde yapmış oldukları yardımlar, gerekse vatandaşlarımızın kendi ürettikleri veya üretme imkanı olmayan vatandaşlarımızınsa fırına gidip bu vesileyle ben de deprem bölgesine ekmek göndermek istiyorum diyen vatandaşlarla birlikte toplandığında bölgeye 500 bin adet ekmek gönderdik.
Tavşanlı'dan GLİ gibi kurumlar vasıtasıyla arama kurtarma ekipleri gönderildi. Tavşanlı Belediyesi de arama kurtarma ekibi ve teçhizat gönderdi mi?
Teçhizat da gönderdi, arama kurtarma ekibi de takviye edildi ve bunun yanı sıra iş makinesi ve kamyonlarımız da, harfiyat kamyonlarımız da bölgeye intikal etti. Hatta şu an itibariyle bizim iş makinelerimiz ve kamyonlarımız hala bölgede görev almaktalar.
Peki yardım faaliyetleri devam ediyor mu? Depremzedeler için yardım toplamaya devam ediyor musunuz? Nerede toplanıyor ve kim kabul ediyor?
Tabii ki bu yardımlarımızın süreç çok uzun bir süreç. Hemen olup bitebilecek bir süreç değil. Yardımlarımızı hala kabul etmekteyiz. İstasyon Mahallesi'nde bulunan Tavşanlı Belediye'mize ait düğün salonumuzda yardımları kabul ediyoruz. Yine aynı şekilde bölgenin ihtiyacına binaen önümüzdeki Ramazan ayı münasebetiyle bölgemize ağırlıklı gıda ve kahvaltılık göndermeye devam edeceğiz. Bu vesileyle vatandaşlarımızın gerek deprem bölgesi gerek tüm vatandaşlarımızın da Ramazan ayını şimdiden mübarek olmasını diliyorum. Rabbim inşallah onlara bu dönemde o depremin acılarını bir nebze olsun hissettirmememiz için bize güç kuvvet versin, onlara güç kuvvet versin. Birlikte yaraları saracağımızı ümit ediyorum.
Ramazan için özel bir kampanyada düşünülüyor mu acaba?
Tabii sosyal medya hesabımızda zaten bunun biz çağrısını yaptık. Gıda kolisi içeriğini de paylaştık kendileriyle. Vatandaşlarımız ister koli şeklinde alıp bize gönderebilirler. İsterlerse güçleri mukabilinde koli içeriğinde bulunan herhangi bir kalemi temin edip İstasyon Mahallesi düğün salonumuza bizlere gönderebilirler.
Şimdi hep deprem bölgelerini ve oraya gönderilen yardımları konuştuk. Tavşanlı'ya gelen depremzede aileler de var. Onlarla ilgili son durum nedir?
Oldukça fazla sayıda depremzede vatandaşımız geldi buraya. Hepsi başımızın üstünde yerleri var. Onlara da bu süreçte deprem bölgesine her ne kadar yardım yapmaya mücadele versek de onları da burada ihmal etmememiz ve onlara da aynı şekilde yardımları güzel bir şekilde ulaştırmamız gerekiyor. Aşağı yukarı 1000'e yakın depremzedemiz şu anda Tavşan'da bizim misafirimiz. Bu süreçte Ramazan ayında da onlar için de aynı şekilde gıda yardımı yapmak için elimizden geleni yapacağız.
Vatandaş doğrudan depremzedelere kendileri mi yardıma gitsinler? Hani Tavşan'da oturanlar için diyorum, yoksa sizi aracı olarak mı kullansınlar?
Ya
Hangisi daha doğru olur?
tabii ki kendileri de görmek isteyebilirler ama vatandaşlarımızın biraz daha sakin ortamda ve onlara rahatsız etmemek adına bizim aracılığımızla gönderilirse daha etik, daha uygun olacağı kanaatindeyim.
Son olarak iletmek istediğiniz mesajınız nedir?
Kaymakamlık ve Tavşanlı Belediyesi olarak ortak yürüttüğümüz bu çalışmada emeği geçen tüm kamu kuruluşlarına, sivil toplum kuruluşlarına, siyasi partilere, bütün vatandaşlarımıza, Tavşanlı halkına ve bilhassa orada bizle sabah 8, gece 12'ye kadar, akşam 12'ye kadar çalışan 500'e yakın gencimize yürekten teşekkürlerimi iletiyorum. Rabbim birlikteliğimizi, birliğimizi daim kılsın. Keşke böyle bir olay yaşanmasaydı da böyle bir olayla görmemiş olsaydık biz bu birlikteliği. Fakat bundan sonraki süreçte bu birlikteliğimizin daim olmasını temenni ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.